Ramazan'ın on altıncı gününden herkese merhabalar. Sizler için güzel nefis lezzetler hazırladım. Çok güzel bir menü var arkadaşlar. İlk önce her zaman olduğu gibi çorbayla başlıyoruz. Yoğurtlu yeşil mercimek çorbası. Lezzetli güzel bir yoğurt çorbası. Çok lezzetli oluyor. Yoğurt çorbalarını seviyorsanız denemenizi öneririm. Ben yoğurt çorbalarını çok severim. Çok lezzetli güzel bir çorba tarifi. İçimi hafif, böyle iftarınıza çok yakışacak güzel bir çorba. Yoğurt çorbası olarak da çok lezzetli. Mercimekli olması da ayrı bir güzel. Mercimek ve yoğurdun uyumu da harika oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Lezzetli güzel bir çorba tarifi. Yanına bugün sizler için nefis bir e, ana yemek tarifi seçtim. Dana rosto. Böyle patates püresiyle servis yapıyorsunuz. Çok lezzetli, nefis bir ana yemek. Fırında pişiriyoruz. Harika oluyor. Yerken böyle biftek yermiş gibi bir e, his veriyor. Çok lezzetli ve güzel bir ana yemek tarifi. Gerçekten yaptığınıza değecek güzel bir rosto. Deneyen herkesten de tam not alan bir tarif arkadaşlar. Ve yanına güzel bir sebze yemeği tarifim var sizler için, etli pırasa yemeği. Pırasayı daha önceden etli denemediyseniz bir kez denemenizi öneririm. Etli, nohutlu nefis bir lezzet ortaya çıkıyor. Ve e, tadı gerçekten çok güzel. Sevmeyenler bile bu tarif ile pırasa sevecek diye düşünüyorum. Biz çok severek afiyetle yiyoruz. Tabii ki zeytinyağlısının lezzeti ayrı güzel. Fakat etlisini de denemenizi öneririm. Bu da ayrı bir lezzetli oluyor. Güzel bir e, salata tarifim var bugün yanına sizler için. Mevsimi geçmeden yapabilirsiniz. Tavuklu nefis bir kereviz salatası. Güzel, lezzetli, doyurucu bir salata tarifi. Artık e, mevsimi geçiyor ve tükenmek üzere. E, bu şekilde tavuklu olarak daha önceden denemediyseniz denemenizi öneririm. Tavuklu olarak da çok lezzetli oluyor. Sadesi tabii ki güzel ama tavuklusu da ayrı lezzetli. Ve güzel bir şerbetli tatlı tarifim var sizler için, kadayıflı revani. Revani'yi bir de böyle denemenizi öneririm. Kadayıflı hali ayrı lezzetli ve güzel oluyor arkadaşlar. Bakın tam kıvamında, şerbetini güzel çeken nefis bir şerbetli tatlı. Şerbetli tatlılarda böyle şerbetini çekmediğinde sorun oluyor. Bu tarifte kesinlikle bakın her tarafına eşit bir şekilde şerbetini çekiyor ve nefis oluyor.
Ve size pasta görünümlü tencerede bisküvili bir e, tatlı, sütlü tatlı tarifim var. İrmik pastası da diyorum ben. Gerçekten lezzetli, güzel bir tatlı tarifi. Bayağı da büyük bir porsiyon çıkıyor. Malzemeleri kendinize göre azaltıp çoğaltabileceğiniz güzel bir tatlı tarifi. Çok lezzetli, tam kıvamında. Yapımı size yormuyor. Lezzeti şahane. Bakın, kesinlikle kalıp kullanmanıza gerek yok. Tencerede hazırladım ben bunu. Ve pasta görünümlü, lezzeti şahane, nefis bir tatlı tarifi. Ve gelelim sahura arkadaşlar. Sahur için sizlere bugün kaşarlı krep gözleme tarifim var. Krepten olduğu için yufka ile uğraşmıyorsunuz, hamur yoğurmak ile uğraşmıyorsunuz. Nefis bir e, gözleme oluyor. İçi böyle gördüğünüz gibi kaşarlı, hamurunda da yeşillikler olan nefis bir gözleme tarifi. Sahura da çok yakışacak lezzetli güzel bir tarif. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İçinden beğendiğiniz mutlaka bir tane olacaktır. Videonun altında ve üzerinde linkleri var. Tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, afiyetle kalın.